Merhaba arkadaşlar, Acil Yayınları Matematiğin İlacı T Y T Soru Bankası Mutlak Değer Test iki sayfa doksan dört ve doksan beş ile karşınızdayım. Hüseyin Hoca ile berabersiniz. Hüseyin Hoca Matematik kanalına abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. İfadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bakıyorum işaretlerime. A sıfırdan küçük olduğu için eksi bir sayıdır. B sıfırdan büyük olduğu için artı bir sayıdır. Çünkü mutlak değerde artılık eksilik önemlidir. Mutlak değerin içi eksi ise başına eksi alarak, artı ise aynen ne yapacağım? Dışarıya çıkaracağım. Şimdi ifadelerimi yokluyorum. A dışarıda bir ifade. A eksi B. A'nın işareti eksiydi. Eksi bir ifadeden eksi bir ifadeyi çıkarttım. Yine eksi bir ifade. Yani mutlak değerimin içi eksi. Başına ne gelecek? Eksi gelecek. Yine A çarpı B. A değeri olarak eksi, B değeri olarak artı. Eksi ile artıyı çarptım. Yine eksi bir değer geldi. O zaman her iki ifadenin başına da ne getireceğim? Eksi getirerek işlem yapacağım. A çarpı diyorum. İfademin başına eksi getirdim. A eksi B'yi çıkarttım dışarıya. Eksi diyorum. Tabi artı var. Eksi parantezinde A çarpı B olarak ifadeyi ne yaptım? Yazdım. Direkt A ile eksiyi çarptım. Şuradan çarpalım. Kolaylık olsun. Eksi A çarpı A eksi B. Artı ile eksiyi çarptım. Eksi çarpı A B olarak ifadeyi ne yaptım? Niteledim. Şimdi A'yı içeriye dağıtıyorum. Eksi A ile A'yı çarptım. Eksi A kare. Eksi A ile eksi B'yi çarptım. Artı A B. Eksi ile A B'yi çarptım. Eksi A B. Artı A B ile eksi A B birbirini götürdü. Ne kaldı elimizde? Eksi A kare ifadesi kaldı. Birinci sorumuzun cevabı nerededir? A şıkkındadır. Birinci soruda. Geldim ikinci sorumuza. X iki üzeri üç eksi üç üzeri ikinin mutlak değeriymiş. iki üzeri üçün değeri ikinin üç defa çarpılması yani sekiz demektir. üçün karesi de üç iki defa üç, üç, üç kere üçten dokuz, sekiz eksi dokuzdan eksi bir, eksi bir dışarıya nasıl çıkar? Artı bir. O zaman x'imiz değer olarak neymiş? birmiş. Y'ye gelelim. iki üzeri x, y'yi de şurada yazalım. X'imiz birdi. iki üzeri bir artı birin neyi geldi? Karesi geldi. ikinin birinci kuvveti iki artı birden y'de mutlak değer üçtür. Yani artı üç ifade olarak dışarıya nasıl çıkar? üç olarak çıkar. bir artı üç soruluyor bana, değer dörttür. Cevabım nerededir? B şıkkındadır diyorum ikinci sorumuzda. Üçüncü sorumuzu okuyorum hemen. Aşağıda belirli bir kısmı gösterilen klavyede yatay tuşların birbirine olan uzaklıklarını kodlayan sistem geliştirilmiştir. T eksi P işlemi T harfi P harfinin beş harf solunda kaldığı için eksi beş ile, yani solda kalırsa eksi beş, M eksi C çıkarma işlemine göre M harfi C harfinin dört harf sağında kaldığı için artı dört olarak nitelenir. Yani sağda ise artı, solda ise eksi olarak nitelenmiş. Tamam. Buna göre diyor G eksi üçgenin mutlak değeri üçmüş. O zaman şu mutlak değerin içi artı üç de olabilir. Değer olarak eksi üç de olabilir. Yani her ikisinde değeri üç ise o zaman G'ye üç birim uzaklıkta olan neyleri düşüneceğiz? Harfleri düşüneceğiz. Üçgen sembolünün yerine gelecek hangi harfler gelmelidir diyor. Zaten üçgen sembolüne göre nitelemiş harfimizi. O zaman G'yi buluyorum. Hemen klavyede buldum. üç birim sağında bir, iki, üç kim var? K var. üç birim solunda bir, iki, üç ne var? S var. K ve S harfleri olabilir. K ve S harfleri de değer olarak nerededir? Direkt C şıkkındadır. Üçüncü sorumuzda artı üç, şurada da eksi üç birim olarak ifadeyi ne yapabiliriz? Niteleyebiliriz üçüncü sorumuzda. Dördüncü sorumuza geldim. Bir modelleme verilmiş. Bakın harfler üçgenin içinde ise A ve C olarak yazılmış. Üstünde ise B olarak nitelenmiş. Üstündeki sayıyı eksi, altındaki sayıları da artı olarak ne yaparım? Nitelerim. O zaman şurası A sayım, şu C, şu da B olarak ne yapıyorum? Niteliyorum. A'yı normal yazmış dört eksi, B'yi eksili yazmış bakın. B değeri olarak eksi yedi, bir de işlemin eksisi var. Artı kimin var? C değerim var. Artı beşin mutlak değeri olarak yazdım. Eksinin eksiye yansıması artıdır. dört artı yedi artı ne geldi? beş, on bir artı beşten mutlak değer on altı dışarıya ne olarak çıkacak? on altı olarak çıkacak. İfadede, ha pardon şurası on beşmiş. Şunu düzeltiyorum hemen. Şurası on beş, yirmi iki, dört daha. Şunu tekrardan yazalım şimdi. Yanlış anlaşılacak. Şuradan düzeltiyorum tekrardan. Direkt artı on beş olarak yazdım. Kapattım. on bir, dört artı yedi artı on beş geldi. Buradan da on bir artı on beşten ifademiz nedir? yirmi altıdır. Cevabımız nerededir? E şıkkındadır. Direkt dördüncü sorumuzda. Beşinci sorumuza geldim. Şekildeki cetvel üzerinde bulunan bir sinek cetvel üzerinde doğrusal olarak altı birim yürüdüğünde yukarıdaki noktaya ulaşıyor. Buna göre sivrisineğin ilk bulunduğu noktanın cetvel üzerindeki alabileceği sayı değerlerinin çarpımı kaçtır? Şimdi sineğin ne tarafa yürüdüğü belli değil. Sağa da yürüyebilir. Yani soldan sağa da yürüyebilir. Sağdan sola da yürüyebilir. O zaman iki yönlü düşünmek zorundayım. altı birim yürüdüğü için on ikiden altı birim hareket ederim. Ya on sekizden on ikiye doğru yürür ya da altıdan nereye doğru yürür? altı birim sağa, altı birim ne tarafa? Sola doğru yürüme durumu var. Peki buna göre o zaman altı ile neyin sayı değerlerinin çarpımını soruyor. altı ile on sekizin çarpımını soruyor. altmış, kırk sekiz daha yüz sekiz olarak cevabım nerededir? D şıkkındadır. Direkt beşinci sorumuzda.
Altıncı sorumuza geldim. İfadelerinden hangileri doğru olabilir? Şimdi ifade mutlak değerle verildiği için ifadem artı da olabilir, eksi de olabilir. Artı on yedi, eksi on yedi olabilir. Veya artı altı, eksi altı olabilir. on üç, eksi on üç olabilir. sekiz, eksi sekiz olabilir. Veya on ikiye eksi on iki olabilir. Hepsi olabilir. Şimdi buna göre diyor en soğuk il Adana'dır. Adana A ile nitelenmiş. En soğuk eksi değeri olarak en küçük değer eksi on yedi olabilir. Olabilir soruyor çünkü. Doğrudur demiyor. Birinci öncülüm doğru. Eksi on yedi olabilir. En sıcak il Bolu'dur. Bolu'ya bakıyorum. Bolu nerede? Ee, B'de. B Bolu ile nitelenmiş. En sıcak il Bolu'dur. Eğer şunların hepsi eksili değerler olursa, Bolu artılı olursa en sıcak il Bolu olabilir. İkinci öncül de doğru. Neden? Bak, Adana, Kars, Sinop ve Van'ı eksili değer alıp Bolu'yu artılı alırsanız en sıcak il Bolu olur. Tamam. Sinop Van'dan daha soğuktur. Sinop Van'dan daha soğuktur. Olabilir. Neden? Sinop'u değer olarak nerede Sinop? S'de eksi sekiz alırım. Van'ı da artı on iki alırım. Direkt eksi sekiz artı on ikiden nedir? Daha küçüktür. Dolayısıyla Sinop Van'dan ne olur? Daha soğuk olur. Hepsi ihtimal dahilindedir. Cevabımız nerededir? E şıkkındadır altıncı sorumuzda. Yedinci sorumuza geldim. Sayı doğrusu üzerinde x sayısının iki noktasına olan uzaklığı x diyorum. Uzaklık dendiğinde arkadaşlar eksi yönlü de olabilir, artı yönlü de olabilir. Yani sağ sol olabilir. O yüzden ifadeyi kiminle düşünmemiz gerekiyor? Mutlak değerle düşünmemiz gerekiyor. X sayısının iki noktasına olan uzaklığı, yani ilk durumdan son durumu çıkartıp mutlak değerini aldım. Uzaklık kaç birimmiş? beş birimmiş. Şimdi mutlak değerde neyi biliyorum? Şunu biliyorum. Mutlak değer x eğer a gibi bir sayı eşitse x ya pozitifinde ya da negatifinde nedir? Eşitlik durumu vardır. O zaman x eksi ikiyi ya beş derim ya da x eksi ikiyi eksi beş derim. Alırım şuraya sağa. X'im ne geldi? Bir yedi geldi. Alırım sağa. X'im ne geldi? Eksi beş artı ikiden eksi üç geldi. Bu değerlerin toplamı soruluyor. yedi ile eksi üç topladığımızda direkt yedi eksi üçten değerimiz dört gelir. Cevabımız nerededir? C şıkkındadır. yedinci sorumuzda. Bakalım sekizinci sorumuza. X eksi birin mutlak değeri on üzeri yüz olduğuna göre x'in alacağı farklı değerlerin toplamı kaçtır diye sorulmuş. Mutlak değer ifadeyi bir eksili bir de artılı çıkarır dedim. O zaman x eksi bir ya kendisi olduğu gibi çıkar. X eksi bir on üzeri yüzdür. Ya da direkt eksili çıkarır. Eksi x art veya eksi ile x eksi biri çarpalım. Şöyle daha doğru olacak.
Eksi ile x eksi biri çıkaralım. Ne gelir? on üzeri yüz mü gelir? Şimdi x'in birinci değeri sağa aldım. X eşittir on üzeri yüz artı ne geldi? bir. Şu ifadeyi toparlıyorum. Eksi x artı bir eşittir on üzeri yüz artı biri sola aldım. Eksi x direkt on üzeri yüz eksi bir eksi ile çarptım. X buradan bir eksi on üzeri ne geldi? yüz geldi. Şimdi farklı değerlerin toplamını soruyor. Yani şununla e, direkt neyi soruyor bana? Şunun toplamını soruyor. İki değerin toplamına bakacağım. Şimdi burası bir artı on üzeri yüz, diğeri bir eksi on üzeri ne geldi? yüz geldi. Şu on üzeri yüzler birbirini götürdü. bir artı birden sonucum kime eşit oldu? ikiye eşit oldu. sekizinci sorumuzun cevabı nerededir? Direkt D şıkkındadır diyorum. dokuzuncu sorumuza geldim. A bir mutlak değer A bir, B iki, C de üçmüş. O zaman ifadeler artılı ve eksili olabilir. Şöyle birazcık aşağıya alayım. Artı üç, eksi üç, artı iki, eksi iki, artı bir, eksi bir olarak yazabilirim. Çünkü mutlak değer ifadeleri direkt dışarıya nasıl çıkarıyor? Pozitif çıkarıyor. Üçünün toplamı neymiş? Sıfırmış. O zaman A ile B'yi eksi alırım. Eksi bir, eksi iki. C'yi artı alırım. Artı üç. Veyahut bunun tam tersi olur. A ile B'yi bire iki alırım. Yani pozitif alırım. C'yi negatif alırım. Toplamı sıfıra eşit olur. Tamam. Öncülleri de yazdık. A B C'nin en küçüğü B değildir. En küçüğü B değilse şurada bakın. En küçüğün B olduğu durum birinci durumdur. B'nin değeri eksi iki, A'nın eksi bir, C'nin üçtür. O zaman B en küçük olur. O zaman bu durum değil. Şunu kullanacağız. Buna göre A'mız değer olarak bir, B'miz değer olarak iki, C'miz de nedir? Eksi üçtür. Bu sayıların çarpımını soruyor. bir çarpı iki çarpı eksi üçten değer eksi altıdır. Cevabım nerededir? dokuzuncu soruda A şıkkındadır diyorum. Geldim onuncu sorumuza. A sayısının sayı doğrusunda yedi sayısı ile eşleştirilmiştir. Tamam, şuraya eşleştirsin. Buna göre A noktasını uzaklığı en çok dört birim olan noktaların aralığı aşağıdakilerden hangisidir? Uzaklık dendiği için sağdan ve soldan düşünebilirim. yediye dört eklerim. Sağdan on bir birim olabilir. yediden dördü çıkarırım. Soldan da üç birim olur. En çok dediği için ifadeyi kapalı aralıkla ne yapacağım? Niteleyeceğim. Şuralar ne olacak? İfademe dahil olacak. O zaman üçten nereye kadar? on bire kadar uç noktalar dahil olmak üzere üç ile on bir aralığı olarak ifademi ne yaparım? Yani şu aralıkta biz ne yapabiliriz? İfadeyi tanımlayabiliriz. Dolayısıyla onun sorumuzun cevabı nerededir? A şıkkındadır derim.
on birinci sorumuza geldim. Bir otobüs şirketi şoförlerine araçlarında otobanda kullanırken hızlarını altmış kilometreden az, yüz yirmi kilometreden fazla kullanmamalarını, yani direkt hızım kiminle? yüz yirmi ile kimin arasında? altmışın arasında olsun diyor. Talimatı verilmiştir. Bu talimata uyan şoförün otobandaki hızları V kilometre bölü saattir. Buna göre V'nin değer aralığı aşağıdaki ifadelerden hangisiyle nitelenmiştir? Çıkmış bir sınav sorusunun benzeri. Şimdi ben şunu biliyorum. Mutlak değer x eğer a gibi bir sayıdan küçük veya eşitse o sayının artılı ve eksili değerleri arasında yer alır. Yani mutlak değerin özelliğinden dolayı ifadeyi bir artılı bir eksili çıkarıyordu. Dolayısıyla alt ve üst sınırlar pozitif ve negatif olmak üzere nitelenir. O zaman şuradaki V eksi seksenden başlayayım. Direkt V eksi seksen direkt kiminle? kırk ile kimin arasında? Eksi kırk arasında. Her tarafı sekseni eklersem sağdan yüz yirmi, soldan da V sağdan seksen artı kırktan yüz yirmi, soldan seksen eksi kırk eklersem kırk olur. A şıkkı olmaz. kırk ile yüz yirmi arasında çıktı. B'ye geldim. V artı on direkt değer olarak kiminle? yüz otuz ile kimin arasında? Eksi yüz otuz arasında. V'ye direkt on çıkarttım bu sefer artı on olduğu için. yüz yirmi ile direkt on çıkarttım. Direkt eksi yüz kırk arasında oldu. B şıkkı da olmadı. C'ye geldim. V eksi yüz. Şöyle ayrıştıralım. Şöyle ayrıştırmış olalım. V eksi yüz değer olarak kiminle? Artı yirmi ile kimin arasında? Eksi yirmi arasında. Her tarafı yüz eklersem V değerim sağdan yüz yirmi, soldan da ne olur? seksen ile sınırlanmış olur. Dolayısıyla hala benim aradığım aralıkta değil. D'ye geldim. V eksi doksan direkt otuz ile kimin arasında? Eksi otuz arasında. Her tarafa doksan eklersem bu sağdan yüz yirmi, soldan eksi otuza doksan eklersem altmış bizim iş oldu D şıkkında. E şıkkının da olmadığını gösterelim. Onu da hemen şöyle yazalım. Nerede? V eksi yetmiş beş direkt değer olarak kırk beş ile kimin arasında? Eksi kırk beş arasında. Hemen her tarafa yetmiş beş eklersem sağdan yüz yirmi, yetmiş beşten kırk beş çıkarırsam soldan da otuz aralığında olur. Dolayısıyla E şıkkı da ne yapmaz? Olmaz. Direkt cevabımız nerededir? D şıkkındadır. Hocam uzun uzun anlattınız. Bunun pratiği yok mu? Var. Çıkaracağımız sayıyı şu istenen aralıkların uzunluklarının aritmetik ortalamasıyla da bulabiliriz. Yani altmış ile yüz yirmiyi topladım. Direkt altmış artı yüz yirmi direkt aritmetik ortalaması bölü ikiden doksan ile çıkaracağınız sayıyı bulabilirsiniz. Yani V eksi doksan ifadesini pat diye de bulabilirdik ama ben olayın mantığını göstermek istedim.
on ikinci sorumuza geldim. Birinci ifade çarpma, ikinci ifade çıkartma ve en sonunda da mutlak değere alıp sonuç yirmi iki çıkıyormuş. Yani A, eksi altı ile üçü çarpmış, eksi on sekiz, eksi dördü çıkartmış, eksi yirmi iki, bunun mutlak değeri yirmi iki çıkar demiş. O zaman buna göre işleminin sonucu kaçtır diye soruyor. Önce çarpma işlemi. iki ile a'yı çıkart, çarptım iki a. Sonra on ikiyi çıkarttım, eksi on iki. Bunun mutlak değeri kime eşitmiş? Değer olarak sıfır eşitmiş. Yukarıda verilen modele göre aşağıyı modelledim. Peki ifademiz ne zaman sıfır olur? Mutlak değerin içi sıfır olduğu zaman. Hemen iki a eksi on iki eşittir sıfır ise iki a on ikidir. Her tarafı ikiye böldüm. A'mız nedir? altıdır. Zaten A'yı soruyor. Cevabımız nerededir? C şıkkındadır diyorum son sorumuzda. Bir sonraki mutlak değer test üçün çözümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Matematikle kalın.